Lan saman kafa. Elindeki ne senin?
Elmas. Rozhok yapak bari ya.
Şarjıma bakayım, %31 kalmış tam ha.
Ya da Pochinki mi yapsak acaba?
Tam %31.
Hem lan?
Vallahi kanka silah bulabileceğimiz bir yere inek. Pochinki'ye mi inmek? Pochinki'ye in ya, boş ver. Biz o Pochinki'den çıkarız. Ama ayrılmayak götümüzden.
İnşallah.
Birbirimize kene gibi yapışak.
İnşallah. Ben de öyle ümit edeyim.
Ayrıldığımız zaman elimizi karnımıza ver. <laughs> Ayrıldığımız zaman elimizi karnımıza koyduruyorlar hemen. Elimizi karnımıza.
Ya arkadaş. Senin gibi professional bir oyuncu.
Ben hemen fight'a gireceğim.
Yararım bostanını.
Lan açsana kapı. Daha bak. 45 kalibre mermi buldum mesela hemen.
Aynen ben de öyle. Tabancayla acil
Adamlar pıtır pıtır geziyorlar vallahi. Aha yine tabanca.
tabanca challenge yapacağım bu el. Neyse. Akrebinle oynayayım bari. Ya arkadaş. Lan bir de silah ver ne var ki?
Ya hep tabanca ya. Vallahi hep tabanca, yemin ediyorum.
Buraya girmişler zaten. Sorun.
Girmiş adam. Adam girdi de çıktı bile. Gel benimle gel. Benimle gel kanka. Ha buraya girdin mi? Girmişsin. Geri, geri bas, geri bas.
Oranın anneciğini bile yedim ben, sen ne diyorsun?
Anam. Aha adam indi vallahi camdan. Tuttuk ya. Ben sana söyleyeyim.
Neyse tabancayla oynar bize, ne bak.
Anasını satayım, sanki tabanca moduna girdik ya. Bak hala bak bak, tam aç ya. Sefalet içerisindeki pislik seni.
Allah Allah pompala buldum usta.
Aha.
Aa şimdi ampul yapmaya gidiyorum.
M416.
<laughs>
<laughs> Oğlum bir kask mask al lan kafana. Gel sıkar var burada.
Ne diyorsun sen? Hemen geliyor. Nerede?
Aha orada içeride. Mermin var mı?
Nereden olacak lan mal? Silah da anca görüyor.
Al al al, al bıraktım gel.
Ay senin bıraktığın mermiyi.
Dur dur bıraktım bıraktım dur. Ha, şu kadar bırakayım da bana da kalsın biraz. Puşt.
Ne yeter canım ya.
Lan adam lan adam lan.
Nerede?
Bot da olabilir. Bottu muhtemelen. Neyse mermisi falan varsa Allah bari dur. Ses etme.
Lan her yere girmişler ya.
Oh oh oh.
Var şuradaki eve gireyim de bari.
Şu DPS midir ne boksa değiştireceğim şunu. Her zaman demiştim zaten anasını satayım. Şu DPS şeyden çıksa keşke diye. Evlerden. Drop'tan çıkardılar değil mi artık bunu?
Hı hı.
İyi bari. Kimse kullanmıyordu ki.
Ya ne yapacak amına koyayım, milletin işi gücü yok. Pompalama alacak ya o kadar silahın içinde.
Sorma. İşin yoksa pompala.
Gel hadi şu adamlara basak ya.
Hadi gidelim.
Oğlum sana ben bir şey söyleyeyim mi? Amına koymuşlar ya. Her yeri boşaltmışlar ya.
Bu rezon da kafamıza düşmezse iyidir ha.
Ha 4. Çok bir lazımdı şimdi. Silahları toplayayım da bir. Ha burada.
Nerede? Aha. Bir tıkırtı duydum. Bu binada değil mi?
Aynen o bina.
Bir bomba sallayayım mı oraya?
Bakayım çatıda mı içeride mi acaba? Dur sallıyorum ben oraya bombayı şimdi.
Ben de salladım da. Bana mısın demiyor. Aşağı atladı. Ulan ben üst kattayım, bana atma.
Bekle lan bekle, ben de geleyim, bekle, dalma tek başına.
Çıkayım mı? Geliyor mu peşimden?
Bekle bekle bekle. Dal lan lan.
Lan lan lan. Vay, görüyor musun sen bir cıplak arabı?
Ne hale getirdiler ya lan seni. Vay.
Aha adam geldi.
Bekle ya. O adamı sen bana bırak. Nerede lan bu?
Ne bileyim, anlamadım ki. Bot muydu lan bu?
Bu nasıl iş ya? O adam var. Tuğrul koş koş koş.
AK, dur lan dur, cam basayım. Şurada AK var, istiyor musun?
Adam dolu da. Ana beni 4x. Ana.
Lan bu da mı bot?
Aman kodum ne kadar bot varsa öldürdün ya.
Vallahi sorma ya.
Aa adamlar burada, koş koş koş.
Geldim, nerede? Neredesin lan? Lan dur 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 dur.
Aa,
Düşme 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 düşme. Görüldü görüldü.
burada mı işte?
Tamam.
Ya yanımda işte kanka. Bir kişi daha var arkadaşı.
Neredeler tam?
Ha bak bomba attı bak şimdi.
Bomba attı.
Şöyle kenara çekil.
Arkadaşını patlatacak salak.
Sis attı şimdi bak. Akıllı ya. Bak arkadan dolanıyor şimdi bak. Bitirme bitirme arkadaşını bitir. Lan niye bitirdin lan?
Niye?
Bitirmeseydin de gelseydi salak, onu da vururdum.
O zaten gelecek kanka. Gelmeyip ne yapacak ki?
Neyse o gelmezse biz gidelim hadi koş.
Gördüm.
İyiyim, bu lanet olası ateş etti. Ortada yok.
Ha buralarda bir yerde ya. Yatıyor piç.
Ha burada burada burada.
Amına koyayım, radar gibisin.
Binada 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 binada.
Senin olduğun binada mı?
He gel.
Bekle.
Bir bomba at çekeyim, atayım mı şuna? Hadi bekle bir girme.
At bakayım.
As.
Bir tane de ben atıyorum, girme. Anam kaç kaç, bombayı dışarı attım.
Yok bana gelmez o zaten, ben içerideyim şimdi. Tamam içeri gel gel gel, hadi gel çıkalım. Evet.
Tomalttılar mı la seni burada? Araba. Bot taklidi yap.
Adam mı?
Hı. Bot taklidi.
Durdular ha.
Ha?
İki kişi bageyle gitti şurada.
Durdular mı, gidiyorlar mı?
Durdular durdular.
Ha? Burada biri öldü.
Adam var o zaman Turu. Lan nereden sıkıyor bu oğlum? Aa iki kişi, iki iki, tepe tepe tepe.
Atalım mı?
Sık sık.
Bir tanesi düştü. Yat ağacın arkasında. Bitir kanka ötekini. Bitti mi o?
Bilmiyorum ki, sana soruyorum ben de işte.
Düştü de bitti mi bilmiyorum. Kili gelmedi, yok. Bomba da yok anasını.
Tamam bitti.
İkisi de mi gitti?
Evet.
Tamam. Ana Türkmüş ya lan bunlar.
Türk müymüş?
He.
Vay kardeşler.
Giriyorum buraya bro.
Adam mı var?
Bilmiyorum ki. Çıkıyorum bro buradan.
Adam adam adam.
Lan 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 lan.
Orada devam et, devam et.
Lan lan lan. Vursana vursana.
Aldım birini.
8x lazım mı canım?
8x'e silah lazım bize. Tamam şu karı alayım ben.
3 2 1 deyip kafamıza birer tane AVM yiyormuş şimdi. Tamam yeter bu kadar fantazi, hadi gidelim. Şurası da iyi aslında bak şurası. Onlar bizi gördü de görmeye.
Lan açıktayım lan, açıktayım. Sık lan artık, sık lan.
Nasıl iş lan bu?
Ne bileyim ben anlamadım ki ya. Anasını satayım çatılarda geziyor ya lan. Çatıdan çatıya.
Örümcek adam oldum başıma. Ay sizin ben oynayacağınız oyunu anasını sikeyim ya. Lan sık lan sık, açıktayım lan açıktayım, sık lan.
Drop geliyor, drop geliyor.
Yok ya. Yatıyorlar mı, ne yapıyorlar bunlar?
Ne olacak diye. İki tanesi öldü de kanka silah sesi duymadık. Bunlar uzakta bence ya. Buraya gelecekler ya. Eski yerimize mi geçsek acaba?
Burada iyi.
Buranın yanları açık ya, o yüzden öyle dedim. Mesela şu kısımlar açık.
Zaten alan geliyor.
Şu, gel gel benimle gel, boş ver gel. Diğer tarafa gidelim, orada daha iyi gel.
Adam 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 adam.
Düştü mü?
Öldü. Arkada orada arkadaş orada, gel gel gel.
Bir araba sesi vardı ama.
Gel onu da bitirek hemen gel.
Basak o zaman.
Gel.
Tam nerede arkadaşı?
Şurada.
Duvarın arkasında mı?
Arabanın yanında.
İyi çaldın ha.
Amına koyayım benim. Anam.
Lan gel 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 buraya gel.
Gel gel araba. Ya onu vur.
İçeride misin?
Arabanın arkasındayım ben.
İçeri gelsene kanka.
Ama içeri gelme gibi bir ihtimalim
Aa şimdi olacak, bekle. Bekle bekle bekle, sis attım. O gelecek buraya, gösterme.
göstermezler ki. Bunlar böyle bir adiler. Lan demin sıkıyordun ya, sıksana lan.
Erkek de. Bence onlar sağlı dolanıyor sahil tarafını kanka ya. Şu taraftan gelebilirler bak.
Olabilir, mantıklı.
Oradan gelirlerse bana öyle bir koyuş yaparlar ki buradan. Ben olsam oradan giderdim yani. Arkamıza da drop düşmüş mübarek. Lan. Lan bomba attı biri.
Bomba.
Kim attı lan bunu?
Bak dedim ya, o taraftan geldiler ya totoşlar. Evin içinde herhalde o.
Gel. Gel gel, biz de bu taraftan dolanalım o zaman, gel.
Nereye gidiyorsun?
Gel bu taraftan da. Aa, burada adam burada.
Evin içinde değil mi?
Evet.
Hangi evde?
Allah tam kestiremedim. Ya bu ya şu solunda.
Şunda şunda şunda, tamam.
Benim önümdeki mi? Bomba yok.
Bende var.
Salla bir bomba da.
Bir tane daha sallayacağım. Çıkma yukarı, çıkma, bomba atacağım.
Yok, çıkmadım çıkmadım, sana atıyorum.
Çıkma. İndi aşağı indi. Vurdun mu lan?
Hı.
Bir an adamı sen sandım ha. Anasına verdim, tüm killeri çaldın. Kaç kilin oldu lan?
Celladın elinden kim kurtulmuş ki?
<laughs> Kaç kilin oldu?
<laughs> 8.
Vay puş. Kanka son iki kişi. Sanki şu duvarın arkasında bir kelle gördüğüm gibi oldu lan. Şuradan.
Gel bir alana bir. Yok oğlum, buralar temiz. Onlar alan içindelerdir. Gelsin gel. Onlar çıkmazlar öyle. Şöyle evin içinden gireyim. Öbür evin içinden çıkayım.
Daha bir zaman girer girer çıkarsın artık.
Ne diyeyim lan?
Oğlum şu duvarların arasından git de bak, o drop'un orada olabilirler.
Öyle yapıyorum zaten. Burada. Burada burada burada.
Nerede?
Abi evin içinde. Bomba yok mu lan bomba?
Var var var. Bende bomba var.
İkisi de burada, ikisi de burada.
Bende var bomba, bekle.
Aa, şuradaki cam var ya Tuğrul.
Hı.
Üst cama bir bomba salla. Oradan da sallayabilirsin.
Tamam, rush. Orada ne arıyormuş ki lan o? Vay gitti Aytaç tellim, görüyor musun? Puşt, meyve mi oldu?